Ömer! Ömer! Ömer!
Korkmayın, düzelecek. Ciğerleri duman dolmuş, oksijensiz kalmış biraz. Ama iyi olacak, merak etmeyin.
Ya anamla babam? Onlar nasıllar?
Baba bugün dağlar
Allah rızası için bir şey söyleyin. İyiler mi? Kurtuldular mı?
Siz şimdi biraz dinlenin.
Doktor Bey, bir şey söyleyin. Kurtuldular değil mi? Söyleyin!
Başınız sağ olsun, kurtaramadık.
Yok. Yok, ölmediler. Ölmediler değil mi? Yaşıyorlar değil mi? Doktor Bey bir şey söyleyin. Ölmediler deyin. İyiler değil mi? Kurtuldular değil mi? Ne olur, ne olur yaşıyorlar deyin, ne olur.
Maalesef kurtaramadık.
Yok, yok, yaşıyorlar, yaşıyorlar.
Lütfen siz dışarı çıkın.
Bırakın beni! Ölemezler. O asker, o asker. Onları da kurtardı o asker. Doktor Bey!
Yazık vallahi kıza. Allah sabır versin.
Durumu nasıl?
İfade için bu gece pek uygun değil Üsteğmen'im. Halini siz de gördünüz. İfadesini yarın alsanız daha iyi olur.
Peki tamam. Bayram.
Emret komutanım.
Siz İlyas'la burada kalın.
Emredersiniz komutanım.
Ee, korkma ne olur. Ben üstünü örteyim diye. Ben ananla baban için de onları kurtarmak için de oraya girmek istedim. Onları da kurtarmak istedim ama olmadı, yapamadım.
Kardeşimi de kurtaran sendin değil mi? Allah razı olsun senden. Bizim için kendi canını yok saydın.
Keşke daha fazlasını yapabilseydim.
Ben şimdi onu nasıl söyleyeceğim? Ananızla babanızın öldüğünü nasıl diyeceğim? Çok acıyacak canım.
Önce bir şey anlamayacak. Babam öldüğünde on yaşındaydım. İlk duyduğumda işte buz kesiyorsun. Ama üşümüyorsun. Anlamıyorsun önce. Onu gömüp de eve geldikten sonra o toprağın altından nasıl kalkacak da eve gelecek diye düşünüyorsun. Birkaç gün, birkaç hafta gelir diye umut ediyorsun. Gelmiyor. Önce gülüşünü unutuyorsun. Sonra sesini, bakışını, boynu bükük duruşunu unutuyorsun. Sonra
Sonra
kokusu. Kokusu da bitti mi anlıyorsun. Alışıyorsun işte.
ölüm böyle bir şey yani.
Hayat böyle bir şey.